Bayan.
Beni görünce ilk aklına gelen kelime bu mu? Bayan mı? Her seferinde kendini affettirmeyi başarıyorsun değil mi Maraşlı? Kanaman var. Hemen geliyorum ben.
Sırayla yaralanıyoruz. Sonra da yaralarımızı iyileştiriyoruz. Bence bizim aşkımızın bir seyri var Maraşlı. Önce yaralar kanayacak. Sonra o yaraları saracağız. En sonunda da iyileşecekler. İşte o yaralar iyileştiğinde artık ne sen bana bir yabancı olacaksın ne de ben sana. Ne sen gitmeye kalkacaksın ne de ben. Çok uzak bir zaman değil bence bu. Sen iyileşip tekrar ayağa kalktığında biz bir daha hiç yara almayacağız. Hoş zaten benim artık yara alacak yerim de kalmadı. Ailem hapiste. Sen buradasın böyle. Kalanlar darmadağın. Ama hepsi geçecek biliyorum. Hepsi geçecek. Sen yanımda olduğun sürece hiçbir felaket korkutmuyor beni. O yüzden bir an önce iyileş, tamam mı? Bir an önce iyileş.
Zaman
Bakıyorum da kendine geldin sonunda.
konuşman, konuşmanın sonuna denk geldim. Beni sevdiğini söylüyordun. Ve aşık olduğunu sanırım.
Aslında onu ilk başta söylemiştim.
Ben de bayağı
Sen de ne?
seviyorum seni.
Şimdi ısınır burası.
Ben pansumanını yaptım. Ama yine de bir doktor bulmamız lazım, böyle olmaz.
Halledeceğim ben. Merak etme.
Nevzat neredesin sen? Niye hastanede değilsin? Maraşlı yok ortalıkta.
Dur bir sakin ol. Komutanım benimle. Suikastçı gönderdiler hastaneye şerefsizler. Son anda yetiştik.
Yetiştik derken?
Mahur yengeyle. Yani Mahur Hanım'la. Mahur'la demek istedim.
Tamam Nevzat tamam. Neredesiniz?
Polonezköy'deki güvenli eve geldik şimdi. Ama komutanımın desteğe ihtiyacı var. Yarası ağır biliyorsun.
O durumda nasıl çıkardınız oradan?
E, durumu iyi şimdi, çok fena değil yani durum.
Bundan da son dakikada haberim oluyor. Yani sözde her şeyden haberim olsun demiştim ama.
Her şey çok ani gelişti vallahi. Bir an önce kendimizi güvene almamız gerekiyordu.
Tamam tamam. Biz de hemen geliyoruz.
Yalnız Mahur da burada. Dikkat edin.
Merak etme tamam. Tıbbi destek gönderiyorum size ben de. Şimdi sen bir şeyler uydurursun.
Tamamdır. Merak etmeyin.